Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Unbound'u online şekilde oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda 7 kişiyiz ve araç klasmanımız A+, bizde R32 var. Son seviyeye kadar getirdik. Bakalım, umarım yarışta birinci oluruz. Ve yarışımıza geldik. Sokak yarışıyla birlikte başlıyoruz. Sanırım son sıralardan başlayacağız. Sondan bir önce biz varız. Bas gaza, bas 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 bas. Güzel kalkışımızı yaptık. Hemen kendimizi ön sıraya attık. Bas baba. Unbound'da böyle çoklu yarış görünce kaçırmayayım, hemen videosunu çekeyim istedim. Genelde rakip bulmak zor oluyor çünkü derken hafiften bir spin attık orada. Spin değil de arkayı saldık diyelim. Bas baba, bas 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 bas. Şu anda iyiyiz, güzeliz. İlk üç bu arada benim için gayet iyidir. Çok fazla tecrübem yok çünkü burada. Çatlattım nosumu da. Ters şeritten gelen araçlar bayağı sıkıntı derken gördüğünüz gibi hemen sıkıntıyı yaşadık bile. Çık dayı, çık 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 çık. Dördüncü sıradayız. Çok bir şey kaybetmedik. Bu arada turnuva usulü 3 yarış var. Onu söyledim mi bilmiyorum ama her yarışta puan alıyoruz. Hani her şey bitti demek değil yani, öyle söyleyeyim size. Çatlattım nosumu yine. Açtım doğalgazımı, ilerliyorum. Bas baba, bas bas bas. A plus klasmanında son seviye araçta oynuyoruz. Yalnız Corvette'liler de dediğim gibi hakikaten fena. Özellikle hızlanma konusunda Corvette'ler gayet iyi. Bize göre sorunları daha fazla yanlıyor olmaları. Birisi çarpmış burada, çok güzel. Eleman önümüzde nane yedi lan, çok iyi. Bas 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 bas, öndekilere yetişmek üzereyiz. Yarışın %60'ı daha. Hiçbir şey bitmiş değil. Yine bir kazmalık yapmazsak ilk üçe gireriz. Çatlattım nosu. Bas baba, haydi haydi. İsterseniz bunu bir seri haline getirebiliriz. Arada sırada Unbound online videoları da atarım derken yanladım. İlk rakibi geçtim, ikinciyi de geçeceğiz, haydi. Bas baba, bas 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 bas. Doğalgazı açtım, arkadaki üşümesin. Hadi bakalım. Burası birazcık karışık, yoğun gibi duruyor. Finish düzlüğünde miyiz? Öyleyiz. Haydi. Geçer miyiz? Geçeriz. Ya biz bu sporu yapıyoruz arkadaş bak. Ta dördüncülüğe düştük ama yine sıramızı almayı bildik ve ikinci sıradayız. İlk yarış için gayet güzel bir sonuç. Dediğim gibi turnuva usulü, eğer diğer yarışlarda birinci olursak zaten turnuvanın birincisi olacağız. Ve bir sonraki yarış için 8 puanımızı kaptık ama zaten 6 kişi kalmışız. 7 kişi girmiştik, bir kişi çıkmış. Hemen tekrardan arabamızı alalım ve ikinci yarışı bekleyelim. Ben bunu söylerken bu arada 5 kişi kaldık. Maalesef yarıştan çok fazla çıkanlar oluyor. Yapacak bir şey yok, bu da işimize gelir. Ve Corner King yarışımıza geldik. Muhtemelen virajların çok fazla olduğu yarış türlerinden biri diye biliyorum ben. Birazdan göreceğiz. Önümüzde BMW var. Sanırım bu Need for Speed Heat'te de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam.
Başlat baba yarışı haydi. İkinci sıradan başlıyoruz bu sefer. Güzel kalkışımızı yine yaptık ve birinci sıradayız. Bas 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 bas. Bu arada yine 6 kişiyiz. Eleman gelmiş. Daha demin herhalde anlık olarak düştü. Çatlattım nosumu. Bu aralar Need for Speed Unbound'da online'da birazcık sarmaya başladım. Yine çarptık. Eleman geldi üstümüze kırdı anasını satayım. Önümüzdeki Evolu eleman az önce birinci olan eleman. Özellikle bunu arkamıza almamız gerekiyor. Nosumu çatlattım yeniden. Haydi baba haydi haydi haydi. Yetişmek üzereyim zaten. Sıkıntı yok. Bak birazcık yalpaladı ve hemen birinci sıraya aldık. Çok fazla çirkefçe yarışan elemanlar da var. Onlara karşı da dikkatli olmamız lazım. Şöyle yanımı vereyim ben. Çok güzel. Ne oldu lan? Bir şey fırladı önümüze. Arkadaki fırlatıyor bak he. Çakal. Çatlat nosu. Aç doğalgazı. Soldan gitseydik kestirme varmış. Fark edemedim. Kusura bakmayın. Arabamız bir anlık orada yine bak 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 bak. Yine var ya. Ulan EA her oyunda da yapma bunu be. Arkamızdan gelen var. Öndekine yetişir miyiz? Yetişiriz. Aslında hata yapmazsak geçeriz bile ama. Şöyle yanı ver. Tokyo Drift misali. Nosumuzun dolması lazım bir an önce. Baba çık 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 çık. Bak bizi çarptırmaya çalışacak bu. Dikkatli olalım. En arka sıralara düşmeyelim. Tamam, bunlarla birazcık fark açıldı ama öndekine de yetişmemiz gerekiyor. Şöyle hafiften sola kır. Oyunun saçmalığı da burada aslında. Havada bile arabaya yön verebiliyoruz. Arabamızın sesi de 10 numara 5 yıldız diyebilirim. Bir sonraki videoda muhtemelen bu efektleri kapatırım, anime efektlerini. Biraz daha realistik şekilde, gerçekçi şekilde oynarız. Arkadakilerle fark açıldı, öndekine yetişmeye başladık. Çok güzel. İstediğimiz hareketler bunlar. Ve yarışı birinci şekilde bitiriyoruz. Son anda trafiğin yaptığı eyyam sayesinde bu yarışı birinci olarak bitiriyoruz. Her şey son yarışa kaldı. Şu anda genel klasmanda gördüğünüz gibi birinci sırayı aldık ama sadece 2 puanlık fark var ikinci ile aramızda. Hemen Skyline'ımızı tekrardan alalım. Dediğim gibi her şey artık son yarışa, önümüzdeki yarışa kaldı. Birinci bitirirsek her türlü birinciyiz. O yüzden sıkıntı yapmayacağım ve biraz daha relax olmaya çalışacağım. Ve geldik son yarışımıza, yine bir Corner King yarışı. Virajların bol olduğu yarış. Özellikle trafik de yoğun oluyor. Korvetler yine önümüzde galiba. Eleman da saçını çizmiş mizmiş bir şekiller falan yapmış ama biz de az keko değiliz diyelim. Hadi bakalım birinci sıradan başlıyoruz.
Çok güzel kalkış. Hemen farkımızı belli ettik ve aradaki farkı açtık. Az önceki yarışın tam tersi sanırım. Daha demin finish düzlüğü çünkü burasıydı. Ve trafiğin de yoğun olduğu kısım burasıydı. Bas babanosa. Aradaki farkı ne kadar erken açarsak o kadar iyi. Çünkü hata yapma şansımız bayağı yüksek bu haritada. Şöyle aradan geçerim. Eğer isterseniz dediğim gibi bunu bir seri haline getirebilirim ve online'daki elemanları hep birlikte tokatlayabiliriz. Ver yanı. Arabayı bu arada ben biraz daha gripe yönelik yaptım. Çok fazla drift yapan bir araba değil. Drift için de ayrı yarışlar ve ayrı araçlar mevcut. Onlara da ileride zaten gireriz muhtemelen. Şöyle aradan girelim. Çok fazla konuşmayayım ki konsantrasyonumuz bozulmasın, son yarış. Bas baba bas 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 bas. Güzel, gayet iyi aldık virajı. Biraz da kestirmeyi kullandık. Çakallık yaptık. Checkpointleri atlamadan geçmek çok önemli, yoksa sizi en baştan başlatıyor. Yani checkpoint'in öncesinden başlatıyor daha doğrusu. Tam olarak söyleyemedim bir an. Bas baba bas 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 bas. Kaza yaparsak direkt dibimizdeler. Aradaki fark 300 metre, biraz daha açmamız gerekiyor. Burası kestirmeydi değil mi? Geçmeyeceğim oradan. Birazcık sakıncalı bir yere benziyor. Ha gayret oğlum benim. Haydi haydi haydi. Skyline be. Boru mu oğlum? Ortada eğer bir yarışı varsa ve Japon arabası varsa mutlaka korkacaksın aga bak. Hakikaten öyle. Çatlatma suda. Şöyle bir önden de bakalım. Hakikaten bayağı yakışıklı bir arabamız var. Bazen bazı yarışlarda yolu bulamıyorum. Özellikle gece yarışlarında birazcık sıkıntı olabiliyor. Ama neyse ki bu yarışlarda şu ana kadar bir hata yapmadık. Çek el frenini dön haydi. Gayet iyiyiz. %86 hata yapmazsak çok net bir birincilik gelecek ve turnuvanın birincisi de biz olacağız. Ulan daha yeni başladık bir de var ya, hemen birinci oluyoruz ha. Vay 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 vay. %95 ve BRAGNE kanaldaki ilk turnuvada gördüğünüz gibi birinci. Çok güzel bir birincilik aldık. İlk yarışta bir talihsizlik yaşadık ama elemanları teker teker geçmeyi bildik. İkinci olduk. Daha sonraki yarışta son anda gelen birincilikle birazcık da trafiğin yaptığı eyyamla birinci olduk. Ve son yarışımızda da gördüğünüz gibi ezici üstünlükle yarışı bitirdik ve turnuvanın galibi biz oluyoruz. Hemen şöyle şekil şukul yapalım.
Artık gösteriş ekranındayız. Birinci olduk ve 38.000 dolarlık ödülün sahibi olduk. Yavaştan videonun da sonuna gelelim madem. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eğer isterseniz Unbound videoları çekebilirim. Bunu da mutlaka yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.